Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız gibi sizlere pratik bir küpe organizeri yapımını göstereceğim. Şimdi isterseniz yapımına geçelim. İyi seyirler. Kağıt havlu rulosu, fırça, istenilen renkte akrilik boyalar, çay tabağı. Ben çok kırmızı bir renk olmasını istemediğim için beyazla karıştırıyorum. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Yani istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Boyama işlemim bitti. Şimdi küpelerimi istediğim gibi takıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şöyle tekrar göstereyim. Ben örnek olsun diye bu kadar taktım. Düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma yeni geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.